Merhabalar çocuklar. Beyoğlu Belediyesi Hezarfen Anaokulu öğretmenlerinden Tuğba ben. Bugün sizinle Sevimli Kaşifler dergimizin kırkıncı sayfasını işleyeceğiz. Bakalım bu sayfada bize neler anlatılıyor. Çocuklar bu neye benziyor? Tahminleri alayım. Evet, bu bir pamuk şeker. Bakalım pamuk şekeri neyden yapılıyor? Pamuk şekeri için toz şeker ve gıda boyasına ihtiyacımız var. Pamuk şekeri makinesinin orta kısmına şeker ve gıda boyasını döküyorlar. Makinenin içerisinde hızla dönüyor, dönüyor, dönüyor ve o, o ısıyla gelen karışım çubuğun etrafına pamuk şeklinde sarılıyor. Evet, pamuk şekeri bu şekilde yapılıyormuş. Şimdi sizler de buradaki pamuk şekerini istediğiniz malzemelerle ve istediğiniz renklerle süsleyebilirsiniz. Bir sonraki sayfaya geçelim. Bakalım burada bizden neler istiyorlar. Dünya Kitap Günü. Çocuklar, kitaplar bize neler öğretir? Mesela bizi farklı dünyalara, farklı insanlara, farklı kültürlere götürür mü? Evet, götürür. Bize göremediğimiz yerleri tanıtır. Farklı hayatlara şahit oluruz, değil mi? Hayal gücümüzü kullanırız, çalıştırırız. Bize farklı bilgiler öğretir. Evet, yirmi üç Nisan gününü içine alan bu hafta dünyanın birçok ülkesinde kitap günü olarak kutlanıyor. Şimdi Dünya Kitap Günü hakkında öğrendiklerimizi anne ve babamıza anlatalım. Sonra İnci'nin kitabı kapak kısmı çok beyaz kalmış, renksiz. Sizlerden şunu istiyorum. Sizler onu boya kalemlerinizle ve bulunan malzemelerinizle süsleyin. Çünkü İnci kitabını bu şekilde daha çok beğenecektir. Haydi bakalım İnci'ye yardımcı olmanızı istiyorum. Hepinize kolay gelsin. Evet, bir sonraki sayfamıza geçelim. Bakalım burada neler var. Hmm, rakamlar var burada. Balon, e, balığın ağzından çıkan baloncuklara bir bakalım. Evet, üç tane baloncuk var. Fakat burada bazı rakamlar eksik. Bakalım bu rakamlar hangileri? Evet, en üstteki kırmızı balığa bakalım. Hangi rakam yazıyor? altı. En sonki baloncukta sekiz. Çocuklar altıdan sonra hangi rakam gelir? altı, yedi ve sekiz. Demek ki buraya yedi yazıyoruz. Evet, sarı balığımıza gelelim. İlk baştaki kabarcık boş bırakılmış, ortadaki de boş bırakılmış ve en sona üç rakamı yazılmış. Evet. O zaman ne yazacağız? üçten önce gelen rakamı yazacağız. üç, iki ve bir. Kontrol edelim. bir, iki, üç. üç, iki, bir. Evet, doğru yapmışız. En sonki balığımıza bakalım. İlk baştaki kabarca beş yazmışlar. beşten sonra hangi rakam geliyor? Evet, altı. Sonra yedi. beş, altı, yedi. Evet, sizler de buraya uygun rakamları yazın. Hepinize kolay gelsin. Bir sonraki